Evde canı sıkılan yaramazı bahçeye indireyim dedim. Ama uzun zamandır, yaklaşık 2 seneye yakın zamandır bahçede beslediğim kediler vardı. Bir anne, 3 yavru, ancak yavrular maalesef bir tane kaldı. Annemiz de nereye kayboldu bilmiyorum ama arada bir görüyorum. Muhtemelen yeniden yavruları var ve başka bir yeri benimsedi. Tabii geçen seneki yavrulardan sadece kara olan elimizde kaldı. İsmine de Karaçe diyorum. Karaçe bahçeden hiç ayrılmıyor. Yaramazı pencerede gördüğü zaman sürekli garip garip miyavlıyor. Tabi yaramaz bir haftalıkta eve geldiğinde neredeyse mucize bir kedidir yaşaması dahi. Dışarıyı hiç bilmez, kendinin kedi olduğunu dahi henüz daha kavrayamadı. Aldım yaramazı sepetiyle beraber indirdim. Niyetim bahçede biraz dolaşsın, güzelleşsin, biraz güneşlensin falan. Tabii kara kedi yaramazı görünce etrafından ayrılmıyor bir türlü. Sepete girecek neredeyse. Bizim yaramaz da masum. Kediyi gördü, korktu. Sepetinden çıkamıyor. Ortaya böyle bir komedi çıktı. Haydi izleyelim. İşte sakın oraya çıkmayı aklından geçirme. Şşt! Şşt! Ne yapıyorsun sen? Psst! Şşt!